Herkese merhabalar arkadaşlar. Efe kameraya merhabalar. Kim kimle oynuyor?
Merhaba.
Anne.
Nino'yla ben oynuyorum.
Oo, rakiplere bak ne kadar dişli.
Bibi ve Kol.
Çok dişli rakipler. Şu kediye bir merhaba.
Bibi ve Kol.
Sen hangisini seçiyorsun?
Aa, annem taşları diziyor.
Tamam, ben biliyorum. Gençler. Ya ben Albay Raf oluyorum.
Hey. Tamam ben Bibi'yim o zaman.
Ben Albay Raf'ım. Sen Ems'sin Gümüş.
Ya ben Bibi'yim, Niroş Gümüşem.
Tamam. Şu anda
Taşlar diziliyor arkadaşlar.
Taşlar kendi kendine dizilmiyor arkadaşlar.
uğurlu çekiç. Uğurlu çekiç.
<laughs> Nino, Efe'ye merhaba diyeyim. Bakayım siz demediniz.
Merhaba.
Ben fındığı da göstereyim. Arkadaşlar nerede o şey? Kamerayı çekeceğim onu.
Ay çok tatlı bu, çok tatlı.
Fındık.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oyunun başımıza geliyor. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız yazın.
Şampiyona şeker geliyor.
Anne taşları diz bakayım.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Efe kanal benim.
Reklam.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. İsterseniz Efe'ninkine de abone olabilirsiniz. Hakkı Yılmaz veya Çektiğim Sare'nin Mutfağı kanalına abone olabilirsiniz.
İlk sen başla. Ben başlayayım.
Aa, kırılacak galiba, düşecek, düşecek.
Arkadaşlar oyunun amacı en ortadaki atı düşüren takım kaybeden, çekiçlerle düşürüyoruz.
Yapma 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 yapma. Yapma dur. <laughs> Minoş ya.
İçinde çekiç çıkıyor.
Bu hızla.
Atı düşüren kişi oyunu kaybediyor arkadaşlar.
Haklı vardı. Dur bir uyuyalım ya.
Ninoş düşür tak.
Ah.